Galatasaray Kulübü Barış Alper için istediği rakamı bugün veya dün de olabilir, bir toplantı oldu, elli milyon euro olarak belirledi. Bologna Kulübü yirmi beş milyon euro verdi. Galatasaray Kulübü teklifi reddetti. Bugün için Barış Alper için istenen rakam elli milyon euro. elli milyon euroyu da bir Arap kulübü e, her an Galatasaray'ın kasa, kas, Galatasaray'ın önüne bu hafta yani e, Cuma'ya kadar belki de bu on günlük zaman zarfı içinde koyup Barış Alper'i alabilir. Barış Alper'in bonservis bedeli elli milyon euro. Galatasaray yeni nikah tazeledi. Yunus'ta, Davinson Sanchez'te de bu işleri de iyi yapıyorlar. Mesela bitmeye yakın, mesela bir yıl kalmış, iki yıl kalmış hemen uzatıyorlar.
Tabii.
Ve bonservis rakamını belli ediyorlar.
Oradan da yapıyor.
Tabii yani Barış Alper'i elli milyona geçtim, kırka bile verse Galatasaray için büyük başarı.
Abi ben, ben özel uçak tutarım. V I P yaparım uçağı da. Barış'la koyarım. Direkt götürüp parayı alır o uçakla dönerim.
İkinize de sorayım, sana başlayalım. Barış Alper hakkında ne düşünüyorsun?
Valla çok beğendiğim bir futbolcu. Ki sürat var, teknik var. Ne bileyim gol yollarında mesela kanattan geldiği zaman inanılmaz seçici. Arkadaşlarına yardım, ceza alanı içinde inanılmaz bir yardım. Yani pası öyle bir atıyor ki al içeri vur içeri abi. Yani öyle bir oyuncu. Bir de güçlü, süratli. Yani yani bir kanat oyuncusunun bir de şimdi santrfor oynuyor.
Gitmesi çok büyük yara verir mi Galatasaray'a?
Tabii Galatasaray kesinlikle verir.
Yani Yunus Akgün, Leroy Sané, Salah'ı, hani kanat oyuncuların da var.
Yalnız tabii elli milyon euro.
E, dolduramaz mı?
Yok abi yok.
Ama elli milyon yani diyelim ki kırk milyon.
elli milyon büyük para.
Ya,
elli milyon büyük para abi.
büyük para.
Anladım, kırk yedi lira euro çarptığın zaman abi beş ile çarp. beş kere beş yirmi iki buçuk milyar abi. Az para değil.
Doğru. İyi, iyi hesap et.
Yani.
kırka da veririm ben. Ama kırkın altına vermem.
Bilmiyorum ya. Yok yok.
Çünkü Galatasaray şu anda altı puanı varsa herhalde bunun yüzde yetmiş kahramanı Barış Alper'dir.
Aynen öyle, aynen öyle. Aynen öyle.
Bilmiyorum, sen de izleyebildin mi maçlarını orada?
İyi, seyretmez olur mu?
Hem Gaziantep maçını.
Tabii tabii seyrettim ikisini.
Adnan sen ne düşünüyorsun?
Vallahi ben ben Barış Alper için çok düşünmem. Veririm. Çok iyi rakama geldi. Bu oyuncuyu kaça aldın abi daha düne kadar? Biraz da bu işler de var futbolda yani.
Bedavaya almışsın.
Bedavaya almışsın oyuncuyu. Sana gelmiş.
Keçiören Gücü'nden kaç alacaksın abi?
Kaça aldın yani? Keçiören aldığın oyuncuya sen belki de bilmem kaç üstüne katına satacaksın. Bu parayı nereden bulursun? otuz milyon, kırk milyon, elli milyon bunlar büyük eurolar, büyük paralar yani.
Oğlum iki buçuk milyar hesap ettim işte.
He?
iki buçuk milyar ya.
E tamam.
Okan Buruk'la adam çağ atladı yani.
Ben veririm. Aa ama bir dakika. Okan Hoca onu verir mi? Ben bilmiyorum.
Verir.
Mesela Kerem Aktürkoğlu ile arası açılıyor Okan Hoca'nın. İstemiyor, gönderiyorlar Kerem'i. Esas sorun Okan'la Kerem anlaşamıyor. Yani arada bir sorun çıkıyor. Ben sorun ne olduğunu bilmiyorum.
Ama şimdi demek
Ama Barış'la bak abi Barış'ı ben sana bir söyleyeceğim. Şimdi. Barış'ı verebilirsin. Neye verebilirsin? Bu parayı veririm.